Sana öyle öfkeliyim ki. Ama kendime de çok kızıyorum. Benim yüzümden yaşandıysa bütün bunlar.
Lütfen bu konuyu artık açmayalım.
Peki bizim bir çocuğumuz olmayacak mı? Bu durum senin sağlığını bozduysa...
İkimiz de hazır olduğumuzda bir bebeğimiz olacak.
Ben çok istiyorum biliyorsun. Onun için bu durum beni kahrediyor. İki kez benim dışımda bitirdim bu hayali.
Lütfen.
Ah.
Buyurun Deniz Hanım.
Pardon, sonra gelirim ben.
Hayır, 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 hayır. Buyurun.
Bülent'in yurt dışı eğitimi için biraz araştırma yaptım. İngiltere'de yoğunlaştım özellikle. Fransa'da, İsviçre'de de güzel okullar var ama Bülent'in Fransızcası, Almancası kadar İngilizcesinin de iyi duruma gelmesi lazım. Ben İngiltere'de okumasını tavsiye ederim. Üstelik seçtiğim okulların eğitim programları da çok doyurucu.
İyi de Bülent'e yurt dışında okul aramak için biraz erken değil mi Matmazel?
Bugün Bihter Hanım bana araştırma yapmamı söyleyince...
Evet, ben rica ettim.
Neyse sonra konuşuruz isterseniz.
Siz bırakın onları, biz Adnan'la inceleyelim. Teşekkürler.
Nereden çıktı bu? Benim haberim olmadan çok fazla şey yapılmaya başlandı bu evde.
Niye hemen itiraz ediyorsun?
Çünkü bu hemen alınacak bir karar değil. Etraflıca düşünmek lazım.
Tamam, ben de düşünmek için zemin hazırlıyorum sana işte.
İnanamıyorum. Gerçekten bir şeyler oldu sana.
Biraz dinler misin beni? Bülent gibi bir çocuk. Hele ki senin yerine holdingin başına hazırlanan bir çocuk. Nasıl bir eğitim almalı sence?
Bülent gayet iyi bir eğitim alıyor burada.
Peki sen bilirsin. Behlül gibi bir gençlik yaşamasına müsaade et o zaman. Dikkati dağılsın, farklı donanımlar kazanmasın.
Ne alakası var Behlül'le?
Modeli o çünkü, görmüyor musun? Ona benzemek istiyor. Onun gibi konuşmak, onun gibi giyinmek, onun gibi eğlenmek istiyor. Sen bilirsin ama üniversiteden sonra yurt dışına giderse geç kalınmış olabilir. Şimdiden dikkatini kanalize etmek lazım diye düşünüyorum.
Bence erken.
Zaten Nihal gittikten sonra yalnız kalacak. Hiç olmazsa yaşı geçmiş bir dadıdan başka kendi gibi arkadaşları olur etrafında.
Seneye o kadının bu evde olmasını istemiyorum.
Esas meseleye gelelim.
Bütün bunları sadece Matmazel'i evden göndermek için planladığımı mı düşünüyorsun? Eğer böyleyse gerçekten çok büyük problemimiz var demektir.
Matmazel nasıl olsa çıkacak bir gün hayatımızdan. Benim derdim o değil. Ben Bülent'le ilgili durumu düşünüyorum.
Öyleyse şunu da bir düşün. Annem evlenip gidiyor, Nihal gidiyor. Bülent de dışarıda bir okula yerleşirse kimseye karşı sorumluluğumuz kalmaz. Sürekli gezeriz. Bak Çetin Özler 4 kez gezmiş dünyayı. Biz daha bir tur atamadık. Evlendiğimizden beri seninle baş başa kalamadık. Birbirimizi yaşayamadık. Belki sıcak bir iklimde büyütürüz bebeğimizi. Belki de bebeklerimizi. Kaybettiğimiz ne varsa birlikte arar buluruz. Zamanı geri getirmek mümkün değil. Ama o şansı bir kere daha yakalayabiliriz belki. Yeniden başlarsak.
Ben gelinlikte dekolte sevmiyorum. Böyle iddiasız iddialı bir şey istiyorum, anlatabildim mi?
Ben anlamadım.
Kumaşı çok özel olsun mesela. Ya böyle kabarık rahatsız bir şey olmasın. Uçuş uçuş bir şey olsun.
Bir de diğerini deneyelim mi?
Tamam. Sıkıldın mı?
Yo. Çok eğleniyorum. Tuvalete gideceğim sen giyinirken. Nihal. Çok güzelsin. Otur otur.
Söyleyeceklerim var.
Ne oldu?
Bugün Nihat Bey bana CD sordu yine.
Hangi CD'yi?
Benim bir şey bildiğimden şüpheleniyor.
Bunu hissettirecek ne yaptın acaba?
Hayır, yemin ederim. Bence Nihat Bey davayla ilgili babasının yanında. Adnan Bey'e karşı ne bulsa sevinecek. Haberiniz olsun istedim.
Sağ ol.
Matmazel İngiltere'deki okulları öneriyor. Babam başka yerlere de bakalım diyor. Düşünsene, önümüzdeki yıl yurt dışında okuyabilirim. Hem de tek başıma.
Dur bakalım, hemen heveslenme. Ben seni yalnız bir yere gönderir miyim bakalım.
Sakın babamın aklına da böyle şeyler sokma. Sakın.
Neler olmuş?
Sorma, ne kararlar alındı ne kararlar.
Ben bir babamla konuşacağım.
Ya hayır abla ya.
Senin nasıl geçti günün? Kolun açılmış.
Oh, kurtuldun.
Sormayın, hafifledim.
Gelinlik baktınız mı Behlül'le?
Evet. Hiç sıkılmadan
Her şeyi sineye mi çekim istiyorsun? Bütün yaptıklarını unutmak mı mantıklı? Benim aileme sürülen lekeyi yok saymak mı mantıklı? Ha? Ne diyorsun sen?
Hayır tabii ki de yani.
Bu yüzden bebeğimi kaybettim ben Behlül Bey. Düşündükçe kahroluyorum.
Gerçekten var mıymış bebek?
Evet ya. Bihter benim Hilmi Önal'a inandığımı, söylentilere inandığımı düşünerek evliliğimizden de bebeğimizden de vazgeçmiş.
Daha öfkeliyim şimdi. O adamı bitirmek istiyorum. Bitireceğim de.
Peki eğer daha çok canımızı sıkarlarsa? Yeni yeni saçmalıklar ortaya atarlarsa?
Ne atacaklar ne? Bilmek istiyorum. Ellerinde ne varsa görelim. Çıkarsınlar bir an önce görelim.